Temel bakım adımları nelerdir? Güzellik merkezlerinde yapılan akne tedavileri nasıl uygulanır?
Diğer türlü evde yaptığımız işlemlerde manikürde e, mantar ve
Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz güzellik uzmanı Dilek Yiğit. Hoş geldiniz Dilek Hanım.
Merhaba, hoş buldum.
Sizi biraz tanıyalım. Nasıl başladınız bu sektöre? Kaç yıldır içindesiniz? Hemen bize biraz anlatın kendinizi.
altı seneden beri bu sektördeyim.
Hı hı.
E, on beş yaşında e, manikürle başladım. Tabii yıllarca yapmadım. İstanbul'da oturuyordum. Sonra İzmit'e yerleştim.
Hı hı. Şimdi İzmit'te misiniz?
E, evet, evet.
Merkeziniz de orada. Hı hı.
E, altı seneden beri e, evet, aktif bir şekilde.
Aktif bir şekilde çalışıyor. Aslında çok küçük başladınız ama ara verdiniz.
Evet,
Şimdi insanlar genel olarak kendi ciltlerinin nasıl olduğunu bilmiyorlar. Ben her zaman buradan seyircilerimize de söylüyorum.
evet,
Mutlaka herkesin her şeye artık imkanı var.
evet,
Ee, kendi bütçenize uygun bir yere gidip bir uzmandan profesyonel bir yardım almak senede bir kere, belki iki senede bir kere bile bütçeniz yetiyorsa cildinizi tanımak için çok önemli, değil mi?
evet, kesinlikle.
Peki e, temel bakım adımları nelerdir? Mesela karma ciltle başlayalım. Nasıl bir bakım öneriyorsunuz?
Karma ciltte genel olarak e, asitsiz, e, normal, kuru olmayan bakım,
Hı hı. Bakım. Hı hı. Yapıyorsunuz.
nemlendirici olarak tavsiye ediyorum.
Evet. Peki yağlı ciltlerde bakım nasıl oluyor?
Yağlı ciltlerde çok hafif e, tonik olarak kullanabiliriz.
Hı hı. Cildi yormayacak, temizleyecek.
Evet, yormayacak tabii ki.
Güzellik merkezlerinde yapılan cilt bakımı uygulamaları nelerdir? Siz neler yapıyorsunuz kendi merkezinizde?
Kendi merkezimde normal klasik cilt bakımı yapıyorum ve e, ayda bir dediğiniz gibi e, bayanlarımızın yapılması gereken düzenli olarak, çünkü sonuç, evet, sonuçlarını görebilmemiz için yapılması gereken.
Hı hı. Yapılması gerekiyor. İmkanı varsa tabii ki. Hı hı. Hı hı. Peki herhangi bir cihazla bakım yapıyor musunuz?
Evet.
Neler var cihazlarınız?
Cihazlarımızda genel olarak e, buhar veriyoruz. Buhardan sonra ayrıyetten ışın problarla ışı, evet.
Hı hı. Tedavisi, lazerler. Lazer cihazı kullanıyor musunuz?
Evet. Evet.
Hı hı. Peki güzellik merkezlerinde yapılan akne tedavileri nasıl uygulanır ve ne kadar sürede e, sonuç verir? Akne çünkü biraz sıkıntılı bir şey
Sıkıntılı bir e, süreç oluyor. üç ay e, minimum, minimum üç ay altı ay arasında değişiyor.
ve üzeri. Hı hı.
Bunun da kontrolü sağlanması gerekiyor.
Evet, bu arada akne tedavisinde e, bir hekimle de beraber çalışmakta fayda var, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum.
Yani güzellik salonlarıyla hekimlerin e, birbirleri arasında koordine olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Peki güzellik merkezinde yapılan manikürle evde yapılan manikür arasındaki farklar nedir? Evde yapılan manikür derken kendi yaptığımızı mı kastediyoruz?
<laughs> Evet.
Ha, ben hiç yapamam da o yüzden.
Farkı nedir ikisi arasında?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, profesyonel bir yardım almak her zaman iyidir.
Tabii ki.
Ee, diğer türlü evde yaptığımız işlemlerde manikürde e, mantar ve dediğimiz gibi batıklar ilerleyen süreçlerde oluyor, yanlış kesimden dolayı ve ben hiçbir müşterime kendisi evde hani kesiminde falan dahi tavsiye etmiyorum.
Tabii. Tavsiye etmiyorsunuz. Tabii ki öyle.
Çünkü ilerleyen süreçlerde dediğim gibi e, ayaklarda ve ellerde e, değişik e, sonuçlar.
Hem gereken hijyeni sağlayamayabilirler, hem doğru kesim yapılmadığı için dediğiniz gibi ciddi batık problemleri, batık baya baya ciddi bir problem bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, şu an günümüzde çok var.
Neden peki bu kadar çok var şu an ayakkabılar?
Ee, Neden var? Şu an şöyle şunlardan dolayı var. Ee, bu yeni çıkan sistemimiz protez tırnak dediğimiz uygulamaları yanlış bir e, uygulama sonucunda yanlış e, tabii ki kesinlikle.
Yanlış uzman yaptığında değil mi? Hı hı.
Bunlar evde biz kendimiz yapıyoruz olayı oluyor ve
Ya kalıcı ojeyi de evde kendiniz yapmamalısınız <laughs> diye düşünüyorum.
işte e, onlar onların sonucu kötü bir şekilde geliyor.
Protez.
Geldiği için de ne oluyor?
Tabii ki.
Profesyonel bir destek almamız gerekiyor.
Tabii ki. Çünkü jel e, kullanımı, işte o protez tırnaklar ya da tip kullanımı gibi şeyler gerçekten bunun eğitimini almış insanlar tarafından yapılmalı ki hem tırnağınıza zarar vermeyin hem de sonrası geri dönülemez şeyler oluyor.
Kesinlikle.
Çünkü onu çıkarması ayrı bir şey. Tırnağa zarar vermeden yapmak ayrı bir şey değil mi?
Evet.
Peki manikür sonrası tırnak sağlığını korumak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Uzmanımızın tavsiye ettiği e, peelingleri, kremleri kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ben kendi merkezimde keratin bakımı kullanıyorum.
Hı, çok güzel.
E, sulu manikürü çok tavsiye etmiyorum.
Hı hı.
Çünkü hijyen açısından kesinlikle doğru bulmuyorum.
Doğru bulmuyorsunuz. Kuru manikür cihazla yapılan değil mi?
Evet, kuru manikür cihazla yapılıyor. Ayrıyeten ekstra da e, keratin bakımıyla devam ediyoruz.
Hı hı.
O şekilde.
Kesmek ya da e, almak gibi bir şey yok onda.
E, tabii ki ve kesim kesim es- esnasındaki şeyi de söyleyeyim.
Daha hijyenik.
Çok kesilmemesi gerekiyor. Ve ben birçok uzmanın da bunu buradan <laughs> özellikle üzerine basarak söylüyorum.
Evet, kesinlikle. Çok ciddi.
Kanatma gibi durumlardan uzak kalması gerekiyor.
Ve belli bir deri alındıktan sonra o deri sürekli orada üremeye başlıyor. Yani ne kadar minimal dokunulursa tırnağa manikür yapılırken ve etlere aslında çok daha sağlıklı diyebiliyorum.
Evet. Evet.
Peki manikür yaptırmadan önce ve sonra hijyen kurallarına nasıl dikkat etsinler, müşteriler neye baksınlar?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Tek kullanımlık e, ürünler kesinlikle olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani makasın bile tek kullanımlık.
Hatta mümkünse kendi ben kendi şeyimi götürüyorum hep.
Evet, evet. O. Onun dışında e,
Hı hı. Hijyen açısından zaten hani temiz bir yere, güvenilir bir yere, iyi bir uzmana gitmeleri lazım.
tek, evet. Kesinlikle.
Peki merkezinizde başka hangi hizmetler var?
Kalıcı makyaj, cilt bakımı, e, ipek kirpik, kaş laminasyonu, manikür, kalı, bu kadar.
Hı hı. Hı hı. Pedikür, kalıcı oje ve şey de var, protez tırnak da var.
Evet, evet, protez tırnak da var.
Peki bunu biraz böyle geliştirmeyi düşünüyor musunuz? İşte zayıflama cihazı falan filan gibi bir şey eklemeyi.
E, bölgesel, bölgesel incelmemiz de var.
Ha var, o da var.
Tabii ki, evet.
Tamam, süper. Yani sizin merkezinize gelince tepeden tırnağa güzelleşiyor.
İlerleyen sü- <laughs> ilerleyen süreçlerde de e, epilasyon olacak. E, bu arada e, bütün işlemlere birebir kendim giriyorum.
İnşallah. Öyle mi? Ne güzel, şahane.
Hiçbir e, evet danışanlarımı kendim alıyorum.
Siz karşılıyorsunuz. O zaman daha butik çalışıyorsunuz diyebiliriz.
Evet, evet.
Çok güzel. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Yok, <laughs> çok teşekkür ediyoruz Dilek Hanım.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz. İlk e, heyecanı vardı biraz. Bir dahaki sefere daha e, uzun uzun detaylı konuşuruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.